Milas Belediyesi yaklaşan Ramazan ayı öncesinde ilçe genelindeki cami bahçelerinde kapsamlı temizlik ve bakım çalışmaları başlattı. Vatandaşların ibadetlerini daha temiz ve huzurlu bir ortamda gerçekleştirebilmeleri amacıyla harekete geçen Milas Belediyesi temizlik ve bakım seferberliği yürütüyor. Ramazan ayına sayılı günler kala çalışmalarını hızlandıran Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri cami avlularında detaylı temizlik gerçekleştirerek ibadethaneleri Ramazan'a hazırlıyor. Belirlenen program doğrultusunda çalışmalarını sürdüren ekipler cami bahçelerindeki yeşil alanların bakımını yaparken ağaç budama işlemlerini de titizlikle gerçekleştiriyor. Ayrıca cami avlularında bulunan bank, masa ve çöp kovalarının bakım ve tadilat işlemleri de tamamlanıyor. Milas Belediyesi yetkilileri çalışmaların Ramazan ayı boyunca da ihtiyaç duyulan noktalarda devam edeceğini belirtti.